Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Ağustos 2022 aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. Pozitif Hayat kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Bakalım Başak burçlarını Ağustos ayında neler bekliyor? Akdeniz sahillerinden sesleniyorum size. Sevgili Başaklar, kendinizle baş başa kalmaktan keyif alacağınız bir ay olacak. Finansal konular başta olmak üzere hayatınızda devamlı kriz yaratan konular varsa bu konularla ilgili yeni çözümler ve yol haritaları belirlemek için verimli bir zaman olacak bu ay sizin için. İletişim gezegeni Merkür burcunuza geçtiği için dış dünyaya açılma, fikirlerinizi kabul ettirme, entelektüel paylaşımlar yapmak açısından son derece uygun bir ay. Çevrenizdeki insanlardan dolayı yaşayabileceğiniz aldanma, hayal kırıklığı ve yalanlara da dikkat etmeniz gerekiyor bu ay. Sevgili Başaklar, 22 Ağustos'a kadar Güneş bilinçaltınızda ilerliyor. Daha sonra 12. evinizde, daha sonra kişisel evinize geçiyor. Yani 1. evinize gelecek. Güneş size güç ve sabır verecek. 23 Ağustos'tan sonra sizin de doğum gününüzü kutlayacağız. Birlikte çalıştığınız kişileri sınayacak veya disiplinli çalışmalar sağlamak adına motive edeceksiniz. Güçlü beraberlikler kuracaksınız. Her şeyin en mükemmelini yapmak istiyorsunuz. Bu özelliğiniz bazıları için olumsuz bir tablo gibi algılanabilir. Fakat siz kendi doğrularınıza o kadar inanan bir kişisiniz ki bazı çevre unsurlardan tepki alabilirsiniz. Hiçbir şeye aldırmaz. Görünecek ve bildiklerinizden ödün vermeyeceksiniz. Ay boyunca aşk ve sosyal evinizde Plüton retro yapıyor. Girdiğiniz topluluklarda gizemli, çekici, aktif bir tavır içindesiniz. Uzun süredir gizlediğiniz planlarınız uygulama aşamasına gelirken sevdiğiniz işleri pratik yaşama geçirmiş olacaksınız. Ortaklıklar, aşk ve iş ilişkilerinizdeki isteklerinizi kabul ettirme konusunda oldukça kararlı bir tutum deneyeceksiniz. 9. evde Mars kişisel çatışma verebilir. 23 Ağustos'a Güneş kişisel evinize geliyor. Gücünüzün farkındasınız. Aynı düşünceye sahip arkadaşlarınızın da desteğiyle yeni projeler üreteceksiniz. Özgürlük ruhunuzu kişisel zevkinizle kombine edeceğiniz özel haftalardan biri olacak. 23 Ağustos'tan sonra çalışma yaşantınızda çalışkan ve disiplinli davranarak çevrenize iyi bir örnek teşkil ediyorsunuz. Özgürlük duygunuzu kişisel zevklerinizle kombine edeceğiniz bir dönem. Sosyal yaşantınızda size olumlu ufuklar açacak yeni bir projeye sıcak bakıyor fakat risklerden çekiniyorsunuz. 27 Ağustos'ta yeni ay kişisel evinizde doğuyor. Cesaretinize güvenmelisiniz ve kendinize yeni bir şans vermelisiniz.
Olaylar istediğiniz yönde gelişecek, merak etmeyin. Emin olmadığınız konularda konuşmak istemiyorsunuz. İkna kabiliyetinizin yüksek olması nedeniyle de zorluklar sizi engellemiyor sevgili Başaklar. Şimdi gezegen transitlerine ve ay döngülerine, yeni ay dolunay zamanları sizi nasıl etkileyecek onlara bakalım. Merkür'le başlıyorum. 4 Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda ve sizin 12. evinizde. 12. ev şifalanmayı, dönüşümü, iyileşmeyi, arınmayı anlatır. Duygusal anlamda arınmak, hafiflemek, fiziksel anlamda da iyileşmek, güç toplamak, yenilenmek şeklinde 12. ev tarif edebiliriz. Aslan Burcu ise sanatsal konuları, hobileri, ayrıca sporu simgeler. Ruhsal boyutu olan, spiritüel anlamda da derinliği olan ya da bir şekilde ruhunuza iyi gelecek olan, hayatınızda, iç dünyanızda bir değişim yaratacak olan güzel bir spor dalına, bir sanat dalına adım atabilirsiniz. Merkür buradayken size iyi gelecek hobi edinebilirsiniz. Kendiniz için keyifler yaratabilirsiniz. Meditasyon yapmaya başlayabilirsiniz. Güçlü şifalanma dönemi diye de özetleyebilirim. 4 Ağustos'ta Merkür birinci evinize, yani sizin evinize, Başak Burcu'na geçiyor. Merkür buradayken daha çok iletişim kurarsınız, daha çok yazışır, daha çok görüşürsünüz. İşinizde, sosyal hayatınızda iletişimleriniz artar. Birilerine bir şeyler haber verirsiniz. Birilerinden de haberler alırsınız. Yeni şeyler öğrenir, yeni bilgiler edinirsiniz. İlgi duyduğunuz alanlarda güzel bilgi kaynakları bulur. Kendinizi geliştirirsiniz sevgili Başaklar. Merkür 26 Ağustos'ta Terazi burcuna geçiyor ve sizin ikinci evinize geliyor. Para kazanmak, para harcamak, gelirler, giderler, bütçe, maddi olanaklar bu evle ilgilidir. Terazi burcu da bağlantılarımızı, ağımızı simgeler. Ahbap çevremizi bu tür vesileyle kuracağımız yeni müşteri bağlantıları olabilir. Bu dönemde güzel paralar kazanabilirsiniz sevgili Başaklar. Ortaklıkları ve işbirliklerini de anlatır aynı zamanda. Biriyle birlikte yapacağınız, birlikte kazanacağınız işler de olabilir. Eş, partner, sevgili, aynı zamanda partnerinizin parasal konuları, işi, kazancı konusunda yeni şeyler olabilir. Gündeminizde bu tür konular, yeni iş bağlantılarına açık bir dönemdesiniz sevgili Başaklar. Venüs'e gelelim. Venüs 11 Ağustos'a kadar Yengeç Burcu'nda ve sizin 11. evinizde. Kalabalıklara karışma zamanı, sosyalleşme zamanı, iletişim zamanı sizin için. Özellikle aile kökleriyle, akrabalarla olabilir bu iletişimler. Çünkü bir yengeç transiti olduğu için güzel vesilelerle bir araya gelebilirsiniz. Ailenizle birlikte gezeceğiniz yerler olabilir. Akraba ziyaretleriniz, kutlamalarınız, organizasyonlarınız olabilir. Kısacası sevgi bağı içinde kendinizi iyi hissedebileceğiniz bir dönem diyebilirim.
11 Ağustos'ta Venüs Aslan Burcu'na geçiyor ve sizin 12. evinize geliyor. Özgüven, aura, kendine inanma, donanım, yetenek, hüner demektir Aslan Burcu. 12. ev ise özgüvensizlik hissiyle bağlantılıdır. Venüs buradan geçerken Venüs geçtiği her yeri güzelleştirir, iyileştirir. Sizi de size sizi gösterecek diyebilirim. Size bir ayna tutacak deneyimler getirebilir. Sevgili Başaklar, aslında sen düşündüğünden çok daha fazlasın, biliyor musun? Kendine artık güven, artık inan. Hünerlerini alıp bir köşeye saklama. Önde ol, görünür ol, alkışları kabul et, takdirleri kabul et. Kendine inan ve hünerlerine inan. Hünerlerine parla artık, ışığını söndürme diyebilir bu transit size. Mars'a gelelim. Mars 20 Ağustos'ta Boğa burcunda ve sizin 9. evinizde. 9. ev neleri anlatıyordu? Hemen anımsayalım. Akademik konular, üniversite, yükseköğrenim, basın yayıncılık faaliyetleri, seyahatler, yolculuklar, uzak şehirler, uzak ülkeler, başka ülkelerle ilgili konular, yer değişiklikleri, transfer, taşımacılık, işlemler, hukuksal konular. Evet, bu konulardan etkileneceksiniz demektir. Ne zaman? 20 Ağustos'a kadar. Boğa burcunda olduğuna göre Boğa'da parayla ilgili bu konularda bir hareketlilik başlıyor Mars ile. Buradan gelecek yeni gündem konuları olacak. Akademik hayatınız varsa biraz koşturmalı bir dönem. Yapmanız gereken bir şeyler olabilir. Tamamlamanız, teslim etmeniz gereken şeylerle de meşgul olabilirsiniz. Uzaklarda yaşayan sevdiklerinizle ilgili konular odağınızda, gündeminizde olabilir. Yurt dışından gelecek kişiler olabilir. Başka şehirlerden yanınıza gelecek olan yakınlarınız, akrabalarınız, arkadaşlarınız olabilir. Sizin de yolculuklarınız, gidiş gelişleriniz aynı şekilde olabilir. Yurt dışı, şehir dışı bağlantılı işlerden para kazanabilirsiniz. Boğa burcu para demek. Hala hazırda böyle bir para akışı varsa artabilir, büyüyebilir sevgili Başaklar. Bir boğa transiti olduğu için parasal anlamda yeni gelişmelere açık bir dönem sizin için. Evet, 20 Ağustos'ta Mars İkizler Burcu'na geçiyor ve sizin 10. evinize geliyor. İş hayatınızda hareketli bir dönem. Yeni projeler, tanıtımlar, yönetimin talepleri, yönetimin bildirimleri, yeni kararlar, yeni kararlar üzerine yapılması gereken şeyler biraz böyle görünüyor sizin için bu dönem sevgili Başaklar. İşinizde temposu yüksek bir zaman olacağa benziyor. Başak Burcu çalışmayı sever zaten. Mars diğer gezegenlerden uyumsuz açılar aldığında ya da günlük akışlarla Ay'a uyumsuz açı yaptığı zamanlarda Agresyon yaratabilir burada, biraz dikkat. O yüzden iş arkadaşlarınızla, yöneticilerinizle iletişimde nezaketinizi koruyun diyebilirim ancak. Yerine göre de menfaatleriniz doğrultusunda stratejik olun tabii ki. İş hayatınızda kimi zaman da iş hayatı bunu gerektirir. Bir iş kurma hazırlığında olanlar için hızlı, akışkan bir ilerleme dönemi olabilir Mars'ın bu transitiyle birlikte. Bu anlamda değerlendirmenizi öneririm bu transiti. Bilgi kaynakları özellikle çok çok öneri alabilirsiniz, tavsiyeler gelebilir. Yakın çevrenize danışacağınız şeyler olabilir. İnternetten araştırıp yol bulabileceğiniz şeyler olabilir. Güzergah belirlemek ve ilerlemek için de iyi bir dönem sevgili Başaklar. Evet, Güneş 23 Ağustos'tan sonra sizin birinci evinizde Başak Burcu'na geçiyor Güneş. Birinci ev nedir? Yeniden doğuş, yeni bir döngü demektir. Başlayacak olan bir şeyler olduğunu anlatır buraya gelen Güneş. Yani 23 Ağustos'tan sonra sizin için harika bir dönem. Önümüzdeki 23 Ağustos'tan sonra bir ay sizin döneminiz olacak sevgili Başaklar. O yüzden yaşamınızda güzel bir resetlenme, girişim ve yeniye adım zamanı olabilir bu sizin için. Aklınızda, gönlünüzde neler var? Var mı epeydir istemenize rağmen ertelediğiniz şeyler? Kendiniz için daha iyi bir yaşam düzeni yaratmak adına yapmak istediğiniz şeyler neler sevgili Başaklar? Bunları şimdi bir düşünün isterseniz. Hadi şimdi mümkün olanları yapma zamanı. Koşullar hangisine müsaade ediyorsa onları hayata geçirme zamanı sizin için sevgili Başaklar. Hayatınızda hayatınızı renklendirecek, size iyi gelecek, sizi heyecanlandıracak, belki sağlığınıza da iyi gelecek, belki kazançlarınızı artıracak, sizi durduğunuz yerden kaldıracak bir şeyler yapın. Hadi kendiniz için iyi bir şeyler yapın. Çünkü sizin döneminiz. Kısaca Dolunay ve Yeni Ay'dan da bahsedeyim. 12 Ağustos'ta Kova burcunda 19 derecede bir dolunay meydana gelecek. Aslan dolunayı bu. Bu dolunay sizin 6. evinizde. Biraz gergin görünümleri var sevgili Başaklar bu dolunayın. Çünkü Satürn ile Uranüs'ün uyumsuz bir kare açısı var. Değişmesi gereken düzenlerin, yeniden yapılandırılması gereken şeylerin altını çizecektir bu durum. Işığı oralarda tutup gösterecektir size deneyimler yoluyla. Bir şey bu şekilde devam edemez.
Etmemeli bazı şeyler, çözülmeli, iyileştirilmeli, düzenlemeli diyecektir size. Sizler dolunayın etkisini 6. ev konuları üzerinden alıyorsunuz. Hemen 6. ev konularını hatırlayalım. İş hayatınız, işinizdeki görevleriniz, kişisel yaşamda üstlendiğiniz sorumluluklar, hizmet sunduğunuz şeylerle ilgilidir bu 6. ev. Gereğinden fazla sunduğunuz kişisel sınırlarınızı, korumadığınız kişisel menfaatleri geri plana attığınız durumlar, ilişkiler varsa buralardan yana deneyim getirebilir size. Öğretici bir deneyim de olabilir bu, biraz sert bir ders olabilir açıkçası. Nerelerde dengeden taşıyorsunuz? Fark edip biz düzeltelim o yüzden. Biz düzeltelim ki evrenin müdahale etmesi gerekmesin. 27 Ağustos'ta Başak Burcu'nda yeni ay var. Neyse ki bu yeni ayın açıları güzel. 3 derece sizin burcunuzda Başak Dolunayı. Güneş de 3 derece Başak'ta, Ay da 3 derece Başak'ta gerçekleşen bir yeni ay ve sizin birinci evinizde Başak Dolunayı, pardon, Başak yeni ay olduğu için. Ne güzel bir başlangıç enerjisi. Evet. 27 Ağustos tarihi hatırlayın. Hangi konularda yenilenmeye ihtiyaç duyuyorsanız hedef belirleyip aksiyon alarak kullanın bu yeni ayı sevgili Başaklar. Hayat elinize bir anahtar veriyor. Bir sürü kapıya uyabilecek bir anahtar. İstediğiniz kapıya takın ve açın kilitleri. Bedensel enerjiniz mi düşük? Enerjiniz yükselsin mi istiyorsunuz? Spora mı ihtiyacınız var? Yeni bir beslenme düzenine mi yoksa? Yeni bir sosyal ortamda iletişim kurmaya mı? Dış görünüşünüzü, stilinizi yenilemeye mi ihtiyacınız var? İşinizde yeni şeyler söylemeye mi? Potansiyelinizi, yeteneklerinizi göstermeye mi? İhtiyaçlarınızı fark edin ve gerekenler için eyleme geçin, olur mu? Bu soruların cevabı sizde, yapabilirsiniz. Yaz mevsiminin en güzel aylarından Ağustos ayı burç yorumlarını da burada sonlandırıyorum. Yazın bütün keyiflerinden alın. Güzel zamanlar yaşayın. Güzel bir Ağustos olsun sizin için. Sağlıklı, keyifli, neşeli, huzurlu bir ay geçirmenizi diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce videomu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz ve bana destek vermiş oluyorsunuz. Bu kadar. <laughs> Çok teşekkür ederim şimdiden abone olanlara, olacaklara. Gönülden teşekkürler. Görüşmek üzere bir sonraki